Bu ortaklığı daha fazla sürdürmeyi düşünmüyorsun herhalde Ünal. Oğlumuzu öldürmeye çalışan bir ruh hastasıyla daha fazla çalışmayacaksın değil mi?
Bu konuda bir şeyler yapacağım, merak etme Aysun.
O ruh hastası kız Emir'in fotoğraflarını biriktiriyordu. Kendimi hiçbir zaman affetmeyeceğim. O kızın takıntılarıyla ilgili oğlumu uyarmalıydım. Hoş, uyarsam ne olur? Oğlum beni hangi konuda dinledi ki? Ünal, ne yapacağız biz?
Emir yaptıklarının cezasını çekecek Aysun. O ne kadar ileri gittiyse ben de o kadar ileri gideceğim. Ve onu evlatlıktan reddedeceğim. Bakalım o küçük şırfıntı o zaman bu evliliği ne kadar devam ettirecek?
Şu halimize bak. Oğlumuz ölümden döndü. Bu kız oğlumuzun hayatına girdiğinden beri bu kaçıncı? Biz burada onun yaptığı gizli saklı evlilik yüzünden oğlumuza keseceğimiz cezayı düşünüyoruz.
Emir'e ne ceza kesersek keselim, o paçavra kızın adının arkasında soyadımı duyduğum anı unutamıyorum Aysun.
Biz yenildik Ünal. Biz yenildik. O kadın kazandı.
Şampanya ha? Böyle bir günün sonunda bile kutlayacak bir şey buluyorsun. Şaşırdım.
Ben sadece stresten kurtulmaya çalışıyorum. Sana da tavsiye ederim.
Üvey kızın oğlumu öldürmüş olabilirdi Sanem. Ve tabii oğlumun muhteşem evliliği de cepte. Sanırım tavsiyene uyamayacağım.
Evlilik mi? Yani Emir'le Feriha...
Lütfen tek bir soru bile sorma. Avukatımla konuştum ve duyduklarımdan hiç hoşlanmadım. Cansu'nun ceza almasını istiyorum Sanem. Psikolojisi bozuk diye bir kliniğe yatırılıp tatil yapmasını değil.
İyi de yasaları ben çizmiyorum ki Ünal. Cansu konusunda hukuk ne diyorsa o yapılacak. Benim tek düşündüğüm yani bu korkunç olayın ikimizi ve ortaklıklarımızı etkilememesi.
Emir'e onun için parmağımı kımıldatmayacak kadar kızgınım. Ama bu diğerleri gibi zamanla geçebilecek bir öfke değil. Her ne olursa olsun oğlumu öldürmeye çalışan psikopat bir kızla da ortak kalamam.
Öyleyse sana henüz resmileşmemiş bir bilgi vereyim. Birkaç gün içinde otelin de Cansu'nun da idaresi tamamen bana geçiyor. İstersen ortaklığımız konusunu söylediklerime dayanarak bir daha düşün.
Ben artık eve gidiyorum. Seni ararım. Evim evim, güzel evim.
Merhaba. Dışarıdan ışıkları görünce bir uğramak istedim.
Ee, Cansu'nun durumu netleşene kadar evde kalsam daha iyi olur diye düşündüm.
E peki o hastanede ne kadar kalacak?
Şimdilik mahkemeye çıkana kadar.
Yani sonra hapse mi girecek?
Bilemiyorum ama kötü şeyler olmaması için elimden geleni yapacağım. Bülent merhaba.
Seni merak ettim.
Ben annemi fazla bekletmeyeyim.
Tamam canım. Annene selam söyle. Yarın onu arayacağım. Buraya böyle çat kapı gelemezsin Bülent.
Neden? Küçük şeytandan kurtulmadın mı?
Kurtulmak mı? Ya bu biraz ağır olmadı mı?
Tren istasyonunda Cansu'dan kurtulacağını varmamış mıydın?
Ben orada bir sinir boşalması yaşadım. Ne diye bağırdığımı hatırlamıyorum bile. Hiçbir anlamı yoktu. Öyle anlık bir şeydi. Çok saçma.
Tamam, sakin ol. Sadece takılmıştım ben.
Yaşadıklarımı sana espri konusu yapmaya hiç niyetim yok. Bak, çok ağır bir gece ve çok zor bir gün geçirdim. Şimdi lütfen git. Bir daha da sakın habersiz gelme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.